Merhaba arkadaşlar! Oo, merhaba. Hoş geldin, hoş geldin! Hoş bulduk Mustafa! Nereye böyle, cenaze mi var? Ah, yağmur doğasına, ah. dere boyuna gideriz. Haftalarca yağmur yağmadı. Yağmazsa köy toptan hapı yuttu. İnşallah Arif efendinin sayesinde... ...onun nefesiyle akşama yağmur yağacak. Aa, En geç bu akşam... ...sayende köye yağmur düşecektir. Boşuna dere boyuna gitmeyin. Yağmur yağmayacak. Ne dedin? Yağmur yağmayacak dedim. Ne yapsanız yağmur yağmayacak. Onun için dere boyuna boşuna zahmet edip gitmeyin. Bana bak kafir, ben istediğim an yağmur yağdırırım ha. Bunu bilesin. Arif efendi tanınmış biri. Bundan evvel dokuz köye yağmur yağdırmış. Yağdırmış ya. Yağdırması lazım. Elli bin lira verdik. Vay kerizler vay. Yağmayacak yağmur için amin demeye gidiyorsunuz. Hmm. Hem de elli bin lira vererek. Tövbe estağfurullah kafir.